Şu limanda taşlarında, şu ileride taşlarda bir sürü yaban çerezleri var. Bir sürü yaban incirleri var. Onların hepsini aşladım. Bitirmek üzereyim. Şu an kalem yapıyorum. Benim işim bu. Yani kendimi muhtarlığı bıraktıktan sonra bu adadım şimdi. Bunları yapıyorum. Bütün eş, dost, para karşılığı değil. Aşlama aşlıyorum. Kendim fide yetiştiriyorum. Aşlıyorum, dostlara dağıtıyorum. Hiç sıkıntı yok. Maddiyat karşılığında hiçbir şey yapmıyorum. Tamamen Allah rızası için.
Muhtarım.
Efendim, güzel insan.
Bu başka bir aşı şekli.
Bu hurma, bu hurma. Bunu hurma.
Tamam da bu nasıl bir aşı şekli bu?
Bu bak yandan girmeli aşı şeklidir. Hep buradaki bütün meyveler öyle aşladım. Böyle şeysi, koçanı geniş büyük olan meyveler öyle aşlıyorum. Kabuk aşısı bir nevi yani. Kabuğu açıyorum, kabuğun altına sokuyorum. Öyle bu hurma.
Böyle cennet bir ülkede yaşayırız.
Evet, cennet bir ülkede yaşıyoruz.
Liman kendi Karadeniz.
Evet, bura bizim Karadeniz.
Tüm insanlığa da bir örnek olsun bu.
Allah'a şükürler olsun.
Çok limanlarımız var. Çok sahil boylarımız var. Bunları böyle meyvelere döndürebiliriz.
Evet.